Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağım? Hileli Minecraft'ın birinci bölümü arkadaşlar. Ben sizden önce yaptım, onun için çok özür dilerim. Hileli arkadaşlar bu, yani böyle gerçek Minecraft yani şeylerden değil ama shader'la böyle başlayacağım. Böyle shader'lı. Böyle önce çok güzel oldu. Su mu altından çok gerçekçi arkadaşlar. Bakın o ne güzel. Çok güzel bir gerçekçi, su mu çok güzel ötüyor. Böyle. Şimdi buramız bizim tarlamız. Böyle. Böyle çok gerçekçi. Biz burada bizim yumurtamız. Tabi yani şeyden, hileden aldım. Hileden aldım. Böyle işte buralarda yapı falan yapacağız. Burada işte bizim chest odamız. Böyle iyi görünüyor böyle. Güzel güzel. Böyle. Bunlar mod değil arkadaşlar. Bu meşaleden oluyor şurada. O shader olduğu için. Buralar chest'imizi gezdirelim burada. Aha. Şöyle. Burada işte böyle bloklar var. Burada işte diamond bloğumuz var. Burada yemekler var. Burada en önemli yemeğimiz ışınlanma yemeği. Burada da işte yani birisi falan gelince şey oluyor. Aa, ben facecam'li miyim? Kaldır bunu. Arkadaşlar özür dilerim, facecam'liymişim. Böyle işte burada arkadaş falan gelince ona vereceğim. Ve buraya daha geçmedik. Burada işte kötü şeyler. Yani burada işte gereksizler. Böyle attım gereksizleri. Böyle de gereksiz şeyler. Burada da işte elmaslarım falan hileden aldım arkadaşlar. Burada bir şey yok zaten. Burada çiçekler. Burada da bir şey yok bakın. Evet. Burada da işte böyle şeyler var. Yünler falan. Böyle burada da hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar evimizi göstereceğim. Evim şuradan. Yani bu gezme bölümü olacak biraz da yani. Benim köpeğim vardı. Bir köpeği öldürdüm yanlışlıkla video falan başlarken. Burada işte evimizin böyle girişi falan var. Buraya yanlışlıkla kırdım ben. Köpeğin yüzünden gelemedi buraya bir türlü 2 dakikadan beri. Lan ha. Böyle altından böyle diamondlı, camlı falan bir şeyler. Burada da gene elmasım var. Gece görüş şeyim var. Burada bir şey yok arkadaşlar. Bu benim chest odam olduğu için. Buradan işte ev yapmayı düşünüyorum o bloklardan. Gölge çok falan güzel gözüküyor. Böyle burada işte kitaplık var. Burada yanan fırın aldım Magimaster'den. Burada işte bizim gerçek fırın var. Bir de crafting table var. Böyle arkadaşlar. Yanımda zaten bugün pazartesi olduğu için yanımda hiç kimse yok. Çünkü dedim arkadaşlar, ben buluşunca Azra'yla bayağı bir video çekeceğiz dedim. Tabi tabletimi falan getirince getirmesem demek ki şey olmamış. Yani demek ki video gelmiyor. Azra gidiyorum ama. Arkadaşlar bir de bakın şimdi ne yüklüyorum. İnşallah olur yani. GTA San Andreas değil, bu başka bir şey. GTA onu söyleyemiyorum. Bunu yüklüyorum arkadaşlar. Burada bize uçacağız yani böyle. Şimdi burada işte böyle şeylerimiz var, tavuklarımız. Burada inekler falan var.
Bir arkadaşlar dün video gelmediği için, dün video gelmiş miydi pazar günü? Dün video gelmedi galiba. Evet arkadaşlar, dün video gelmediği için özür. Ha, geldi arkadaşlar gülmeme challenge ama onu daha yüklemedim. Bu da bizim atımız zaten. Ben bu videoyu yükleyecektim az Allah ama babam falan geldi beni almaya. O yüzden videoyu hep kapattık. Burada işte benim evim böyle kiralık falan duruyor böyle. Ev falan. Dışarı arkadaşlar hep karlı ya. Burada işte bizim şekilli şukul bir büyü evimiz. Yani büyü yerimiz. Uçma şeyimizi de almadık, o yüzden kötü oldu. Gidelim biz uçma şeyimizi bir alalım. Bizde bir ok var mı abi? Güzel. Ok varsa güzel. Böyle ben bunu yavaşsızlık aldım galiba. Bu yavaşsızlık mıydı ya? Bilemiyorum. Evet arkadaşlar, yanıma bir depo, yani depo aldım. O yüzden oyun yükleyemiyordum. Yani bayağı bir oyun video gelmiyordu. Minecraft falan geliyordu. Ama arkadaşlar yüklüyorum. Bayağı bir video atmaya çalışıyorum. Yani Minecraft bayağı bir geliyor. Gülmeme challenge falan geliyor. Ha, ben nereye gidiyorum? Ne alacaktım ben? He, uç, he, doğru yere gidiyormuşum. Ah dur, yanlış yere açtım. Şöyle şunu alalım şuradan. Böyle. Şimdi bir de şunları şöyle gereksiz yerine dolduralım da. Heh. Oku falan da koyalım. Kemikleri de şuraya koyalım. Şöyle bunu da şunu nereye koyalım? Bunu da bir gereksizler yerine koyalım. Bunu alırız falan. Bu yumurtayı da şuraya koyalım. Evet, tamam. Bunu da giydik. Tamam, şimdi hazırız ama akşam oluyor. Çok kötü. Tabi arkadaşlar bunun da finali gelecek. Ben bunun için size şey yapacağım. Yani böyle evler falan yapacağım sıra sıra şu Mecmuaster'deki şundan arkadaşlar. Bundan arkadaşlar sıra sıra şeyden vloglardan ev yapacağım. Böyle. Şimdi ne alalım, ne alalım? Hiçbir şey almayalım. Arkadaşlar mod tanıtımları gelmiyor. Onun için özür dilerim ama mod şeylerimi hep sildim arkadaşlar. Yani mod tanıtımları bayağı bir gelmeyecek. Sonra modun Survivor diye yani bilmiyorum, bayağı bir olmayacak yani modun Survivor. Ama işte böyle Minecraft falan çekeceğim. Onu öyle. Aa, niye, ne oldu la? Ha. Fırın mı söndü la? Aa. Bir şey oluyor, dur bakalım. Böyle atıyor. Niye atıyoruz ki bunu? Niye yanmıyorsun la? Al ya. Neyse şimdi bir yatalım ya. Bakayım şöyle geceye bakalım. Oo, ne güzel. Arkadaşlar çok gerçekçi.
Ula. Benim ev falan çok gerçekçi ama ışık mışık da yok ha, korktum. Kaç. Gel gir. Ama ölünce bir şey de olmuyor. İşte bir yemek sıkıntısı var ha. Neyse yatalım, ışıklar mışıklar da kapandı. Ay. Yanında da içecek var arkadaşlar. İçmedim ama neyse. Ağzım kurunca. Kim kırıyorlar kapıyı? Kim kapıyı kırıyorlar? Döveceğim onları. Onlar kim? Niye kırıyorsunuz da kapıyı? Davarlar. Evet şimdi arkadaşlar PvP'ye gelin. Dın. Dın dın. Tek. Oh. Oh. <laughs> Bana ok attı, öldü adam. Dur arkadaşlar bakın. Buna vuruyorum. Buna saldırıyor. Gel. Geliyorum yani. Geber. <laughs> Ne güzel oldu ama. Ne oldu öyle. Burada arkadaşlar görmediğiniz şey var. Burada su tapınağı var. Şurada da var su tapınağı. Evet. Gerçekçi bir ilk. Kim lan onlar? Diye bir şey yapıyor burada mı? Yuh, burayı kapı açamadılar ki. Drank drank girdiler de niye girdilerse. Hem de arkadaşlar şuralarda benim hayvanlarım. Yani burada yedekli bir hayvanlar. Acıktım mı falan kesiyorum. Benim acıkmam sıkıntım var doğru bence. Ben gideyim bir yemek alayım. Şöyle gidelim bir yemek alalım da şu şirkette de şuraya atalım. Şirket rekoru kırdık la. Yok kırmamışız. Ben ama 64 falan. Ne alsam? Hemen tamam hemen. Şunu alalım ya. Tamam. Yemeği de arkadaşlar bol bol iyi. Yani tüketmiyorum öyle çok. Elimi falan çok almıyorum. Bir tane bize yetmez. Bir tane ver bana şunu. Ay yanlış şey aldım. Onlar gerek. Şunu yiyelim. Şunu pişirelim, şu tavuk şeyini. Bir yerde pişirelim ama nerede pişirelim? Her şeyde pişirelim canım ya. Birisini eritelim. He, bize tahta falan yok mu? Ha kömür, kömür alalım, kömür. Kömürümüz bayağı bir var bu arada. Kömüre bak. Tamam, 13 tane 14 tane yeter, tamam. Şimdi gidelim o etlerimizi pişirelim. Ona ne oldu? Ha arkadaşlar şöyle zıplayınca yere falan düşüyor. Sonra yapıp videoyu bitiririz zaten. Şunları pişirelim. Koy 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 koy. Burada işte iki tane koy, tamam.
Yüklendi mi şeyimiz? Hayır, 83. Ah, ne oluyor lan? Ha? Lan? Heh. Bayağı bir var. Şunu hemen. Aa, ben nereye git ha? Kapıyı kapa. Kömürleri şöyle şuraya koy. Bir de harcamıyorum arkadaşlar elmasımı falan. Çünkü benim elmasla bir sıkıntım yok. Yani olsa olacak diyeceğim. Çok akıllı bunlar arkadaşlar. Bunlar piştim bakalım. Artacak kesin bir şey vardır orada. Kömür. Çünkü kömür yani o kadarlığına bitmiyor. İki tane koydum. 2 2 yeter. Oo, hiç bitmemiş la. Bunu koyalım, şu etlerimizi aldık. Evet. Bu etleri de yeriz arkadaşlar. Şimdi gidelim şu kömürü koyalım da arkadaşlar. Sonra gidelim atlayalım, sonra videoyu evde bitirelim. Yani bizim evde bitirelim. Şimdi nereye koyacağım? Evet, şu kömürleri şöyle şuracığa. Ay, buraya değil. Şuracığa şöyle koyalım. Evet. Ya bize bu kadar et yeter mi? Yeter ya. Yeter yeter. Tamam. Domuz etlerini de alalım da şu domuz etleri zaten sevmiyorum. Şunları bitiririm falan, hapur hapur yerim. Şöyle. Hı. Bunları yerim. Ve gidelim. Heh. Hızlı gidelim. Hızlı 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 hızlı. Şöyle yaptık. Şimdi buradan aşağı atlayacağız arkadaşlar. 3-4 falan dakikamız kaldı. Şuraya çıkalım. Allah düşüyor. Allah düşüyorsam çok. Uf. Ulan korkmazdım da. Aşağı bakmıyorum. Allah gidiyorum. Allah gidiyorum. Aha gidiyorum. Aha gittim. Ya o kadar çıkmıştım ya. Bir daha deneyeceğiz. Hadi. Öf. Canım sıkıldı la. Aşağı bakmayacağım ya. Dengemi kaybediyorum.
Çıktık. Evet, çıktık galiba. Hala daha var mı he? O be. Evet arkadaşlar, buradan harika gözüküyor evimiz falan. Uuu, ne güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar uçacağız. Şunun sayesinde uçacağız arkadaşlar. Şunun. Ve çıkardığım işte bu değil. Şunu giydiğim işte. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın böyle ses çıkıyor. Ta doğru nereye gittik. Evet arkadaşlar böyle. Güzel bir şey de biz nereye? Heh. Şuraya gittik de. Eve gidelim, sonra şeylerimizi falan koyalım, sonra eve, gene eve gidelim yani. Şöyle şunu giyelim. Tamam. Bir koş. Koş anam, koş koş koş. Onun gibi yere batı batı durmayalım. Evet. 13 dakika oldu. Tamam ya, zamanımız var bence bayağı bir. Bir dakika falan var zamanımız. Hemen koş. Koş da hızlı koş. Zamanımız az kaldı yani. Tamam ya, tamam ya, şeyi koyacağız. Sonra eve gideceğiz. Videoyu bitireceğiz. Hadi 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 hadi. Şöyle nerede o? Ay burada değil de bura pislik şeyler ya. Şuraya şöyle atalım şunları. Bir chest boşaltması yapalım. Şunları da şöyle atalım şuraya. Ha, şunu bana ver lan. Allah video. Ah. Heh. Tamam. Şuraya git şimdi, daha bizde boş bir şey yok. Tamam. Güzel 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 güzel. Lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Bak video bitiremeyeceğim ha. Koş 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 koş. Çoğu zaman video yüklenmiyor arkadaşlar. O yüzden ben öyle sıkıntı yaşamak istemiyorum. Çabuk lan oğlum, nereye açıyorsun ha? Heh. Fırında falan bir şey yok değil mi? Evet. Neyse arkadaşlar, like ve ben arkadaşlar bu serinin devam etmesi istiyorsanız like atın ve ikinci bölümü gelsin. Bundan like istiyorum zaten, yani çok istediğiniz bir seri değildim. 4 like falan istiyorum. 4 like arkadaşlar, 4 like. 4 like atarsanız bu serinin devamımızı bayağı bir gelecek. Neyse arkadaşlar, like unutmayın. Üstümüzü bir çıkartalım. Hop. Neyse arkadaşlar, abone atın. Ben Recep İvedik'im. Bay bay. Görüşürüz. Bugün video gelecek mi bilemiyorum ama gelebilir. Bye.